İsra Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bütün varlıkların tesbihi o kudretedir ki, kulunu gecenin birinde Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya yürütmüştür. Bu ayetlerimizden bir kısmını o kulumuza göstermek, onu ayetlerimizden biri olarak göstermemiz içindir. Hiç kuşkusuz o semidir, basirdir. Musa'ya kitabı verdik ve onu benden başka bir vekil tutmayın buyruğuyla Beni İsrail'e bir kılavuz kıldık. Ey Nuh ile beraber taşıdığımız kişilerin soyu! Gerçek şu ki Nuh çok şükreden bir kuldu. Biz Beni İsrail'e kitapta şu yolda bir yargıda bulunduk. Siz yeryüzünde muhakkak iki kez bozgun vücuda getireceksiniz ve muhakkak büyük bir kibirle böbürleneceksiniz. Nihayet o ikiden birincinin vadesi geldiğinde üzerinize aşılmaz bir güce sahip kullarımızı gönderdik de onlar barınakların aralarına girip araştırdılar. Ve bu yerine getirilmiş bir vaad idi. Sonra onlar üzerinde size tekrar egemenlik verdik. Mallar ve oğullarla sizi güçlendirdik ve sizi toplum olarak çoğalttık. Eğer güzel davranırsanız kendi benlikleriniz için güzellik sergilemiş olursunuz. Ve eğer kötülük yaparsanız o da benlikleriniz aleyhine olur. Bu sırada yüzlerinizi çirkinleştirsinler. İlk kez girdikleri gibi mabede girsinler ve egemenlik altına aldıklarını yerle bir etsinler diye ikinci vaat geldi. Rabbiniz size belki rahmet eder ve eğer yine eski duruma dönerseniz biz de döneriz. Ve biz cehennemi küfre batanlar için çepeçevre kuşatan bir zindan yapmışızdır. Şüpheniz olmasın ki bu Kur'an en kalıcı, en doğru olana kılavuzlar ve müminlere şu yolda müjde verir. Hayra ve barışa yönelik işler yapanlar için büyük bir ödül vardır. Ahirete inanmayanlar var ya, onlar için biz korkunç bir azap hazırlamışızdır. İnsan hayra davet eder gibi şerri çağırıyor. İnsan hayra duasıyla şerri davet ediyor. İnsan çok acelecidir. Biz geceyi ve gündüzü iki ayet yaptık. Sonra gecenin ayetini silip gündüzün ayetini gösterici yaptık ki Rabbinizden bir lütuf isteyesiniz. Yılların sayısını ve hesabı bilesiniz. Biz her şeyi ayrıntılı bir biçimde açıkladık.
Her insanın uğursuzluk kuşunu onun boynuna takmışızdır. Kıyamet günü kendisine önünde açılmış olarak bulacağı bir kitap çıkaracağız. Oku kitabını. Bugün sana hesap sorucu olarak öz benliğin yeter. Kim yola gelirse kendisi için yola gelmiş olur. Sapıtan da kendi aleyhine sapıtmış olur. Hiçbir günahkar bir başka günahkarın yükünü taşımaz. Ve biz bir Resul göndermedikçe azap edici değiliz. Biz bir ülkeyi, medeniyeti mahvetmek istediğimizde onun servet ve nimetle şımarmış elebaşlarına emirler yöneltiriz. Onları yöneticiler yaparız da onlar orada bozuk gidişler sergilerler. Böylece o ülke aleyhine hüküm hak olur. Biz de oranın altını üstüne getiririz. Nuh'tan sonra da nice kuşakları helak ettik. Kullarının günahlarını haber alıcı ve görücü olarak Rabbin yeter. Peşin isteyene dünyada peşin veririz. Dilediğimize dilediğimiz kadar. Sonra da ona cehennemi veririz. Yaslanır ona kınanmış ve kovulmuş olarak. Kim de ahireti ister ve inanmış olarak ona yaraşır bir gayretle çalışırsa, böylelerinin gayretleri teşekkürle karşılanır. Rabbinin lütfundan nimetlerle hepsine uzanırız. Onlara da bunlara da. Rabbinin lütfu kimse tarafından engellenemez, kısıtlanamaz. Bak nasıl kimini kimine üstün kıldık. Ama ahiret dereceler bakımından elbette daha büyük, lütuflandırma bakımından daha yücedir. Allah'ın yanına başka bir ilah koyma ki yapayalnız ve horlanmış olarak oturup kalmayasın. Rabbin şöyle hükmetti. Ondan başkasına kulluk ibadet etmeyin. Anaya babaya çok iyi davranın. Onlardan birisi yahut her ikisi senin yanında ihtiyarlık çağına gelirse sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara tatlı, iltifatlı söz söyle. İndir onlar için rahmetten tevazu kanadını ve de ki, Rabbim merhametli davran onlara, tıpkı küçüklüğümde beni koruyup büyüttükleri gibi. Benliklerinizin içindekini Rabbiniz daha iyi bilir. Eğer siz barışsever, iyi kişiler olursanız o tövbeye sarılanları affeder. Akrabaya hakkını ver, çaresize, yolda kalana da, fakat saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleri olurlar ve şeytan kendi Rabbine nankörlük etmiştir.
Eğer onlardan Rabbinden ümit ettiğin bir rahmeti bekleme yüzünden yüz çevirecek olursan, o zaman onlara yumuşak, tatlı bir söz söyle. Elini bağlayıp boynuna asma. Ama onu büsbütün de salıverme. Sonra kınanır, hasret içinde bir köşede büzülür kalırsın. Hiç kuşkusuz Rabbin dilediğine rızkı açar da kısar da. O kullarını görüyor, onlardan haber alıyor. Yoksulluk korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyin. Onları da sizi de biz rızıklandırıyoruz. Kuşkusuz onları öldürmek büyük bir günahtır. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o iğrenç bir iştir. Yol olarak da çok kötüdür. Allah'ın saygıya layık kıldığı cana haklı bir sebep yokken kıymayın. Kim haksızlıkla öldürülürse onun velisine yetki, söz hakkı vermişizdir. Ama o da öldürmede sınır tanımazlık etmesin. Çünkü kendisine yardım edilmiştir. Yetimin malına yaklaşmayın. Ancak rüştüne erişinceye kadar güzel bir yolla ilgilenebilirsiniz. Ahdinize vefalı olun. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. Ölçtüğünüz zaman tam ve dürüst ölçün. Hilesiz teraziyle tartın. Bu hem hayırlı hem de sonuç bakımından güzeldir. Hakkında bilgin olmayan şeyin ardına düşme. Çünkü kulak, göz ve gönlün hepsi bundan sorumlu tutulacaktır. Yeryüzünde kasılıp kabararak yürüme. Çünkü sen yeri asla yırtamazsın. Uzunlukça da dağlara ulaşamazsın. Bütün bu sayılanların kötü olanları Rabbin katında çirkin görülmüştür. Bunlar Rabbinin sana hikmetten vahyetmiş olduklarıdır. Allah'ın yanına başka tanrı koyma ki kınanmış ve kovulmuş bir halde cehenneme atılmayasın. Rabbiniz oğulları seçip size özgüledi de kendisi meleklerden kızlar mı edindi? Gerçekten siz çok dehşet verici bir söz söylüyorsunuz. Biz gerçeği Kur'an'da türlü biçimlerde ifade ettik ki düşünüp anlayabilsinler. Fakat bu onların sadece kaçışlarını artırıyor. De ki, eğer onların dediği gibi Allah'la beraber ilahlar olsaydı, o zaman onlar arşın sahibine varmak için elbette bir yol ararlardı. O hep tesbih edilen, onların söylediklerinden çok uzak ve çok yüksek, hem de ölçüye sığmayacak kadar yüksek.
Yedi gök, yer küre ve bunların içindekiler onu tesbih ederler. Hiçbir şey yoktur ki onu överek tesbih etmesin. Fakat siz onların tesbihlerini fark edemezsiniz. O halimdir, gafurdur. Kur'an okunduğunda seninle ahirete inanmayanlar arasına gizli bir perde çekeriz. Kalpleri üzerine onu anlamamaları için kabuklar geçiririz. Kulaklarına da bir ağırlık koyarız. Rabbini yalnız Kur'an'da andığın zaman nefretle geriye dönüp kaçarlar. Onların seni dinlerken neye kulak verdiklerini biz daha iyi biliriz. Aralarında fısıldaşırlarken de şöyle konuşur o zalimler: Büyülenmiş bir adamdan başkasının ardı sıra gitmiyorsunuz. Bak nasıl örnekler verdiler sana, nasıl sapıttılar. Artık hiçbir yola varamazlar. Dediler ki, biz bir yığın kemik olduğumuz, un ufak hale geldiğimiz zaman mı? Gerçekten biz o zaman mı yeni bir yaratılışla diriltileceğiz? De ki, ister taş olun, ister demir. İsterseniz gönlünüzde büyüyen herhangi bir yaratık olun. Diyecekler ki, peki bizi yeniden kim yaratacak? De ki, sizi ilk kez yaratan kimse o. Bunun üzerine başlarını sana doğru alaylı bir biçimde sallayarak şöyle konuşacaklar: Ne zaman o? De ki, çok yakın olabilir. Sizi çağıracağı gün onu hamd ederek çağrısına derhal uyacaksınız ve sadece az bir süre kaldığınızı düşüneceksiniz. Kullarıma de ki, en güzel olan neyse onu söylesinler. Çünkü şeytan aralarına yamukluk sokar. Şeytan insan için apaçık bir düşmandır. Rabbiniz sizi daha iyi bilir. Dilerse size rahmet eder, dilerse size azap eder. Biz seni onlar üzerine vekil göndermedik. Rabbin göklerdeki ve yerdeki kimseleri de daha iyi bilir. Yemin olsun biz peygamberlerin bir kısmını bir kısmına üstün kılmışızdır. Davud'a da Zebur'u verdik. De ki, onun dışında bel bağladıklarınızı çağırın. Onlar başınızdaki zorluk ve sıkıntıyı ne kaldırabilirler ne de değiştirebilirler. O yakarıp durduklarının kendileri en çok yakınlık kazanmışları da dahil Rablerine varmaya vesile ararlar. Onun rahmetini umarlar. Onun azabından korkarlar. Çünkü Rabbinin azabı gerçekten korkulasıdır. Hiçbir kent, medeniyet dışta kalmamak üzere kıyamet gününden önce hepsini ya helak edeceğiz yahut da şiddetli bir azapla azaplandıracağız. İşte bu kitapta satır satır yazılmış bulunuyor.
Bizi mucizeler göstermekten alıkoyan daha öncekilerin onları yalanlamış olmasından başka bir şey değildir. Semud kavmine o dişi deveyi açık bir mucize olarak verdik de onunla kendilerine zulmettiler. Biz mucizeleri yalnız korkutup sindirmek için göndeririz. Hani sana Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüyayı da Kur'an'da lanetlenmiş bulunan o ağacı da insanları sınamak dışında bir sebeple göndermedik. Biz onları korkutuyoruz ama bu onların kudurganlığını artırmaktan başka bir katkı sağlamıyor. Hani meleklere Adem'e secde edin demiştik. Onlar da secde etmişlerdi. Ama iblis secde etmemiş, şöyle demişti: Çamur olarak yarattığın kişiye secde mi ederim? Yine dedi, şu benden üstün kıldığına bir baksana. Yemin olsun, eğer beni kıyamet gününe kadar ertelersen, onun soyunu pek azı hariç hükmüm altına alacağım. Allah buyurdu, defol git. Onlardan kim sana uyarsa cezanız cehennem olacaktır. Ne de mükemmel ceza. Onlardan güç yetirdiğini sesinle yerinden oynat. Atlıların ve yayalarınla yaygara çıkarıp üzerlerine çullan. Mallarda, evlatlarda onlara ortak ol. Onlara habire vaatte bulun. Şeytan onlara bir aldanıştan başka ne vaat eder ki? Kuşkusuz benim kullarım üzerinde senin hiçbir sultan olmayacaktır. Vekil olarak Rabbin yeter. Rabbiniz odur ki, lütfundan nasip arayasınız diye sizin için denizde gemiler yürütüyor. O size karşı gerçekten çok merhametlidir. Denizde size bir zorluk dokunduğunda onun dışındaki tüm yalvardıklarınız ortadan kaybolur. Fakat o sizi kurtarıp karaya çıkarınca yüz çevirirsiniz. İnsan çok nankördür. Peki kara tarafında sizi yere geçirivermesinden yahut üstünüze çakıl savuran bir kasırga göndermesinden emin misiniz? Sonra kendinize hiçbir vekil bulamazsınız. Yoksa sizi bir kez daha oraya gönderip üstünüze kırıp geçiren bir fırtına salarak inkar ettiğinizden dolayı sizi boğmayacağından emin misiniz? Sizin adınıza bizden bunun öcünü alacak birini de bulamazsınız. Andolsun biz Adem oğullarını onur ve üstünlükle donattık. Onları karada ve denizde binitlere yükledik. Onları güzel ve temiz rızıklarla besledik ve onları yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık.
Gün olur, insan gruplarından her birini kendi önderiyle çağırırız. O gün kitabı kendisine sağdan verilenler kitaplarını okuyacaklar ve bir kıl kadar haksızlığa uğratılmayacaklar. Bu dünyada kör olan ahirette de kördür. Yolca da daha sapıktır o. Az kalsın seni sana vahyettiğimizden uzaklaştırarak ondan gayrısını bize isnat edesin diye fitneye düşüreceklerdi. İşte o takdirde seni dost edinirlerdi. Eğer biz seni sağlamlaştırmamış olsaydık, andolsun onlara birazcık meylediverecektin. İşte o zaman sana hayatın da ölümün de katmerli acılarını tattırırdık. Ve bize karşı hiçbir yardımcı da bulamazdın. Az kalsın bu topraktan çıkarmak için seni sıkıştıracaklardı. Böyle bir durumda onlar orada senin arkandan çok az bir süre kalacaklardı. Senden önce gönderdiğimiz Resullerimize uygulanan yöntem de buydu. Sen bizim yol ve yöntemimizde değişme bulamazsın. Güneşin kaymasından, aşağı sarkmasından, gecenin kararmasına kadar namazı kıl. Sabah Kur'an'ını da gözet. Çünkü sabah okunan Kur'an tanıklarca izlenmektedir. Sana özgü bir ibadet olarak gecenin bir kısmında o Kur'an'la meşgul olmak üzere uyanık ol, uykudan uyan. Böylece Rabbinin seni övülmüş bir makama, makam-ı Mahmud'a ulaştırması umulur. Şöyle yakar: Rabbim beni gireceğim yere doğruluk dürüstlükle sok. Çıkacağım yerden doğruluk dürüstlükle çıkar. Katından bana yardımcı bir güç, kanıt ver. Ve de ki, hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Batıl yok olmaya zaten mahkumdu. Biz Kur'an'dan inananlar için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Ama bu zalimlerin yıkımını artırmaktan başka katkı sağlamıyor. İnsana nimet verdiğimizde yüz çevirip yan çizer. Kendisine şer dokununca da hemen ümitsiz oluverir. De ki, herkes kendi varlık yapısına uygun iş görür. Yolca daha doğru gidenin kim olduğunu Rabbiniz daha iyi bilir. Ve sana ruhtan sorarlar. De ki, ruh Rabbimin emrindendir ve size ilimden sadece az bir şey verilmiştir. Andolsun biz dilesek sana vahyetmiş olduğumuzu tamamen gideri veririz. Sonra onu elde etmek için bizim katımızda kendine bir vekil de bulamazsın. Ancak Rabbinden bir rahmet müstesna. Kuşkusuz onun sana lütfu pek büyüktür.
De ki, andolsun eğer insanlar ve cinler şu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere bir araya toplansalar, birbirlerine de destek olsalar, onun bir benzerini yine de ortaya getiremezler. Andolsun biz bu Kur'an'da insanlar için her örnekten nicelerini sıraladık. Ama insanların çoğu inkardan başka bir şeyde diretmediler. Dediler ki, bizim için yerden bir pınar fışkırtmadığın sürece sana asla inanmayacağız. Yahut senin hurmalardan, üzümlerden oluşan bir bahçen olmalı. Onların aralarından şarıl şarıl ırmaklar akıtmalısın. Yahut iddia ettiğin gibi göğü parçalar halinde üzerimize düşürmelisin. Yahut Allah'ı ve melekleri karşımıza dikmelisin. Yahut altından bir evin olmalı, yahut göğe yükselmelisin. Ancak senin göğe çıktığına okuyacağımız bir kitabı bize indireceğin zamana kadar asla inanmayız. De ki, Rabbimin şanı yücedir. Ben insan bir Resul'den başka neyim ki? Kendilerine hak kılavuzcusu geldiğinde insanların iman etmelerine şöyle demelerinden başka bir şey engel olmadı. Allah bir insanı mı Resul gönderdi? De ki, eğer yeryüzünde doygunluğa ulaşmış melekler dolaşır olsaydı, elbette gökten onlara bir melek Resul gönderirdik. De ki, benimle sizin aranızda tanık olarak Allah yeter. O kullarından haberdardır, onları görmektedir. Allah kime hidayet verirse doğru yolu bulan odur. Kimi de şaşırtırsa böyleleri için onun dışında dostlar bulamazsın. Kıyamet günü böylelerini kör, dilsiz ve sağır bir halde yüzleri üstüne sürerek haşrederiz. Varacakları yer cehennemdir ki alevi dindikçe kızgın ateşini körükleyiveririz. Cezaları işte budur. Çünkü ayetlerimizi inkar ettiler ve şöyle dediler. Biz bir kemik yığını olduktan, un ufak hale geldikten sonra mı, sahi bundan sonra mı yeni bir yaratılışla diriltileceğiz? Görmediler mi ki o gökleri ve yeri yaratan Allah kendilerinin benzerlerini yaratmaya da kadirdir. Onlar için bir süre belirlemiştir. Bunda kuşku yok. Ama zalimler inkardan başka bir şeyde direnmiyorlar. De ki, eğer Rabbimin rahmet hazinelerine sahip olsaydınız, o zaman da harcanır biter korkusuyla cimri davranırdınız. İnsan çok cimridir.
Andolsun biz Musa'ya açık seçik 9 mucize verdik. İsrailoğullarına sor. Hani Musa onlara geldiğinde Firavun ona şöyle demişti: Ben senin kesinlikle büyülendiğini düşünüyorum ey Musa. Musa dedi, yemin olsun sen bilmektesin ki bunları o göklerin ve yerin Rabbi birer basiret, basiretle görülebilecek birer ibret olmak üzere indirdi. Vallahi ben de seni mahvolmuş görüyorum ey Firavun. Firavun onları o topraktan sürüp çıkarmak istedi de biz onu ve yanındakilerin tümünü boğduk. Bunun ardından İsrailoğullarına şöyle dedik: Şu toprakta oturun. Ahiret vaadi, ikinci vaat gelince sizi toplayıp bir araya getireceğiz. Biz onu hak ile indirdik ve o hak ile indi. Seni de ancak müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Onu bir Kur'an olarak insanlara dura dura okuyasın diye kısımlara ayırıp ağır ağır indirdik. De ki, ister inanın ona, ister inanmayın. O kendilerine daha önce ilim verilmiş olanlara okunduğunda onlar çeneleri üstü secdelere kapanıyorlar. Ve diyorlar, Rabbimizin şanı yücedir. Rabbimizin vaadi mutlaka gerçekleşecektir. Ağlayarak çeneleri üstü kapanıyorlar. O onların huşuğunu artırıyor. De ki, ister Allah diye yakarın, ister Rahman diye yakarın. Hangisiyle yakarırsanız yakarın, en güzel isimler O'nundur. Namazında sesini yükseltme, kısma da, ikisi ortası bir yol tut. Şöyle de, hamd o Allah'a özgüdür ki, çocuk edinmemiştir. Mülk ve yönetiminde ortağı yoktur. Acizlik yüzünden dost edinmemiştir. Ve tekbir edip yücelt onu.